Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Ben bugün Kaş'tayım sevgili arkadaşlar. 29 Ekim tatilinde güzel bir tatil fırsatını değerlendirerek harika havasıyla Kaş'a geldim. Kaş'a gelirken de bayram tatilinden önce şarj operatörlerin indirimleri ve adeta Türkiye'de gelenekselleşmiş 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızda tüm halkımıza yapmış oldukları indirimleri büyük bir mutluluk içerisinde izledim. Bu indirimlerin neden yapıldığını soracak olursanız pek tabii ki hem firmalar için hizmet ve servislerini bizlere deneyimletmek, yeni aboneler, yeni müşteriler kazanabilmek, app'ini telefonuna yükletip o istasyonu ilk defa deneyimleme şansını bizlere sunmak için olduğunu söyleyebilirim. Bu birinci ticari tarafı iken ikinci tarafında da bundan 101 sene önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının saat 8.30 sıralarında Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde bu ülkenin yönetim anlayışının Cumhur'un elinde bir demokrasiyle Cumhuriyet olduğunu ilan etmesiyle gerçekleştiğini, bu ülkemizin en önemli gününe bunun denk getirilmesiyle tüm cumhurların, yani senin, benim, diğerlerinin ayrım gözetmeksizin hepimizin bayramı, hepimizin ülkesi ve bu bayrağın altında hep beraber birlik içerisinde ülkemizi, cumhuriyetimizi müreffeh medeniyetler seviyesine çıkartmak için olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden de çok heyecanlıyız. Neden bütün ülke 29 Ekim tatilde? Çünkü bu hepimizin bayramı. Neden bütün ülke 29 Ekim'i coşkuyla kutluyor? Her taraf Türk bayraklarıyla, bütün büyük kutlamalarla biz bugünü yaşatıyoruz 101 yıldır. Çünkü bu hepimizin bayramı. Buradan TOGG yetkililerine ve TRUGO yöneticilerine bir teklifim var. Daha zamanımız varken 28 Ekim'de gerekli düzenlemeleri yaparak tüm cumhurun, bu ülke vatandaşlarının hepsinin faydalanabileceği bir kampanyaya dönüştürmelerini, gerekirse kendi doğum günleri de Türkiye Otomobili Girişim Grubu 25 Haziran doğum tarihidir 2018'de. Ben Engin Ozoren de 25 Haziran doğumluyum arkadaşlar. Buradan Türkiye Otomobili Girişim Grubu yöneticilerine ve TRUGO yetkililerine seslenmek istiyorum. 101 kWh saatlik Türkiye'nin 81 iline hızlı DC istasyonlarından TOGG T10X kullanıcılarına verilmiş bu kampanya gerçekten mükemmel. Harikulade bir opsiyon. Geçen sene 29 Ekim'de ben de kendilerini deneyimleyerek çok da güzel videolar çekmiştim. Fakat arkadaşlar, değerli yöneticiler, Cumhuriyet Bayramı bu ülkenin bayramı. Sizler normal bir şirket değilsiniz. Benim bayrak taşıyıcım şirketimsiniz. Türkiye'de elektrikli araç piyasası, Türkiye'nin otomobili girişim grubuyla bu kadar ilerledi ve büyüdü.
Avrupa'dan daha iyi noktada olmamız sizlerin sayesinde. %14'lük bir pazar payı yakalamışız. Bütün Avrupa'nın kapatmaya yüz tutan fabrikaları varken bizler acaba TOGG hangi modelleri üretecek? BYD yeni fabrikasını ne zaman açacak? Chery Türkiye'de yatırım yapacak dediğinde hem sizlerin hem biz gibi elektrikli aracı mobilitenin dönüşümüne şahitlik eden, bunu yüreklendiren insanlar sayesinde oluyor. Pek tabii ki sizi de anlıyorum. Çok büyük bir maliyet ve yük olduğunu da gözlemliyorum. Fakat 25 Haziran 2025 tarihinde tamamen TOGG'lara özel istediğiniz kampanya yapabilirsiniz. Ya da TOGG'un ilk teslimat gününü bir festival havasına çevirip yine bütün TOGG'lulara istediğiniz kadar ücretsiz verebilirsiniz. Bunlara kimsenin herhangi bir söz söylemeye hakkı yoktur. Benim burada yanlış anlaşılmak istemiyorum. 101 kilowattlık bedeli bana da verin, ben de istiyorum demiyorum. Bütün cumhura, cumhurun başındaki, elektrikli mobilitenin dönüşüm başındaki siz değerli şirketlere bu yakışır diyorum. Çünkü şunları da biliyorum. TRUGO istasyonlarına bir TOGG araç yanaştığında bunun TOGG olup olmayacağını daha tanımlama teknolojisine sahip değilsiniz. Trumore uygulamasıyla daha önce aracını satmış ama devrini gerçekleştirmemiş ya da şirket araçlarına ya da henüz daha Trumore'u aktif bir şekilde kullanmayan binlerce müşteriniz olduğunu da biliyorum. Maalesef kullandığınız çeşitli makinelerde, bunlar Star Charge olabilir, Vestel altyapılı olabilir, farklı markaların telekomünikasyon boardlarının henüz VIN okumasını sağlayamadığını, otomatik şarj özelliği olan rakip firmaların da sizlerle irtibat kuramadığı için, araçla irtibat kuramadığı için bugün istasyonlara gelen bir arabanın TOGG mu değil mi olduğunu siz dahi tahmin edemiyorsunuz. Hal böyleyken 101 kilowattlık çok ikonik bir değeri, 101. yılımıza özel bu değeri bütün Türkiye ile paylaşmanız çok yerinde olacaktır. Şundan dolayı söylüyorum. Nasıl ki Türk Hava Yolları bu ülkede din, dil, ırk ayırt etmeden, zengin fakir ayırt etmeden, daha önce Türk Hava Yolları kullanmış ya da kullanmamışı ayırt etmeden hepimize hizmet eden bir firmaysa TRUGO da benim için böyle bir firma. TRUGO benim Türk bayrağımın firması. Bu ülkemin firması. İl özel idarelerin bahçelerinde, ticaret odalarının bahçelerinde, bugün devletimin bayrağının sallandığı yerlerde eğer bir TRUGO cihaz varsa, bu özel bir şirket olsa da bu ülkede benim desteklerimle, senin desteklerinle, herkesin el birliğiyle arkasından dualarıyla büyütmeye çalıştığı bir şirket. O yüzden elbette ben de bir TOGG cihazı alarak, akıllı cihaz alarak bu kampanyanın içerisinde var olmayı çok isterdim. Ama ekosistemin başka bir parçasında bu ülkeye ithal edilmiş, ÖTV'si ödenmiş, KDV'si ödenmiş, MTV'si tıkır tıkır ödenen 135 bin araçlık pazarın içerisinde sadece belirli bir zümreyi seçmek Ülkemizin birleştirici, demokratik tavrından ve o bayrağın altında kenetlenen insanların da biraz kendilerini mahzun hissetmelerine neden olabilir. Diyebilirsiniz 101 kW 9,5 lirayla çarpsak yaklaşık en iyi ihtimalle kişi başı 1000 TL'lik bir bütçenin altına gireceksiniz. Fakat bunun içerisinde zaten %20'si KDV. Onu düştüğünüz zaman sadece elektrik maliyetini olarak düşündüğümüzde de oldukça sizin altından kalkabileceğiniz bu güçlü şirketin evet ya benim arkamda milletimin, devletimin yerli ve milli imkanlarla yazılımından projesine, kurulumundan onları ayakta tutacak bütün ekipman ve ekipleriyle arkasında birer Türk devletinin güzel şirketinin olduğunu bilmeye ihtiyacımız var. Şunu da söylemek istemiyorum. Falanca şunu yaptı, filanca bunu yaptı. Sen niye bunu yapmıyorsun diye. Benim takıldığım tek nokta 25 Haziran'da doğum gününde bu kampanyayı 200 kW'la yap. Normal bir günde Togg'luların Trugo'lardan %20-30 daha indirimli elektrik alabilmelerini sağla. Kesinlikle destekliyorum. Hem TOGG satışlarına hem de ülkemizdeki elektrikli mobilite ekosisteminde firmaların araç üreticileriyle yapacağı anlaşmalarda çok büyük katkıları olacağını ve TOGG'a çok faydası olacağını düşünüyorum. Fakat 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda, Cumhur'un bayramında, hepimizin bayramında sadece belirli bir zümreye ait olmak sizlere yakışmıyor sevgili yöneticilerim. Burada gerçekten 1000 TL'nin peşinde olmak ya da alacağımız 30-40 kW'la 300, 400, 500 liralarla herhangi bir şey olmayacağını bu video kapsamında sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim bu paraya ihtiyacım yok. İstediğim gibi istediğim istasyondan zaten şarj edebilirim. Ama bu bayrak ülkemin şehit kanlarıyla rengini vermiş ve bizlerin gerçekten sitayişle bahsettiği, övgüyle söz ettiği, hiç kimsenin hiçbir problemi olmayan Trugo'da bir ayrımcılık gerçekten olmuyor. 29 Ekim'den sonraki günlerde bence derhal TOGG araçlara bir indirim tanımlayabilirsiniz. Bunu global örneklerinde benim de aracını kullandığım Tesla Türkiye'de bile yapıyor. Tesla araçlara daha ekonomik bir bedelden elektrik sunduğunu siz de biliyorsunuz. Tepe fiyatta sizden daha ucuza bütün arabalara elektrik sunduğu için Tesla'lara artı bir indirim yapması, Togg'lulara bile Trugo'dan daha ucuz elektrik satmasıyla sizleri rekabete tutmak istemiyorum. Bir tanesi dünyanın en değerli otomobil markası. İsterse pazarı istediği gibi domine edebilecek bir Tesla varken benim kendi vatanımın mühendisinin, benim sıra arkadaşımın, karşı komşumun çalıştığı, en samimi dostlarımın içeride görev aldığı Trugo'dan bütün vatandaşlara bir indirim yapmasını beklerdim. Şunun altını çizmek istiyorum. 101 kW olduğu gibi kalsın. Helali hoş olsun. Onlara da vermeyin gibi bir şey anlarsanız gerçekten ben kendim çok üzülürüm. Benim isteğim O istasyonlara geldiğimizde gururla baktığımız o logonuzun altında şarj aldığımızda işte bu benim ülkemin şarj istasyonu. Bu şarj ekosistemi bu ülkeyi müreffeh medeniyetler seviyesine çıkartacak ve bizim vergilerimizle, desteklerimizle ilk kuruluş itibarinden TOGG'un arabasını çıkartıp F modelini pazara sunması için her daim desteklediğimiz bu şirketin ayrımcılık yapmasına gerek yok. Cumhuriyet Bayramı'nda ayrımcılık yapmasına gerek yok. Diğer bütün şirketlerin bana istasyon sayıları gösterebilirler. Ya kaç tane yerde ne kadar istasyonları var ki diyebilirler. Ya onlar bu kadar yatırım mı yaptı diyebilirler. Bırakın onlar onun ayıbı olsun. Biz ülkemizin şanlı bayrağının altında dalgalanan TRUGO'nun tüm vatandaşlarına en kaliteli hizmeti en iyi şekilde verebildiğini konuşalım. Ben bu bayramda gerçekten gidip Trugo'lardan parasıyla yine şarjım edeceğim. Bana şey diyebilirsin, mecbursun zaten her yerde Trugo'dan başkası yok diye. Emin olun rekabet böyle başlar. Her yerde TRUGO var. Evet, kabul ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Ama bu verilen hangi desteklerle ülke vatandaşın hepsinin büyük bir kucaklamasıyla gerçekleşti. Geçen sene ben TRUGO sırasında sıra bekledim. Param mı yoktu? Başka bir yerden elektrik mi alamazdım? Pek tabii alabilirdim. Ama bir videosunu çekmek, insanlarla paylaşmak, teşekkür etmek, bayramıma bir şeker oldunuz diye videosu var. Lütfen Ramazan bayramında, Kurban bayramında yaptığınız kampanyalar, geçen seneki Cumhuriyet Bayramı'ndaki kampanyaları herkese yaptığınız gibi yapmanız lazım. Siz bu ülkenin bayrak taşıyıcısınız. Diğer firmalar gibi değilsiniz. Bu ciddi bir sorumluluk. Tüm vatandaşlara eşitlik ve bağlı bulunduğunuz kurumu çok kısıtlı bir aracı ki Türkiye'deki pazarın yaklaşık 5'te 1'ini oluşturuyor. Onun yerinde TRUGO ile birlikte alacağınız güçle, bana daha sonrasından satacağın elektrikle bu pazardaki en büyük oyuncu olarak bundan çok daha fazla bir getiri sağlayacağınıza inanıyorum. Lütfen ayrımcılık yapmayın. 29 Ekim'de diğer araba kullanıcılarına da eğer ki bu cumhurun içerisinde eşitlik, birliktelik, bayrağımız, milletimiz, dinimiz içerisinde bir olmamızı istiyorsak herkese eşit bir şekilde davranabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım mesajım yerini bulur. Eğer bir TOGG ya da TRUGO yetkilisi bana ulaşmasını istiyorsa arabamın plakası da sistemde kayıtlı. TRUGO üzerinden KVKK iznim vardır. Beni arayarak gerekli güncellemeyi yaptırabilirsiniz. Ücretli bir işbirliği değildir, bir reklam değildir. Bu ülkesini seven, ülkesi için çalışan, Yapılan müspet işleri Saha Fuarı'ndaki gibi, TOGG'un bütün modellerine karşı yaptığımız yorumlar gibi hep yanınızda olacağımızı, doğru işlere karşı sizleri destekleyeceğimizi söylemek isterim. Ama teknik altyapınız yetersiz, araçlarınızı istasyonlarınız tanıyamıyor, bu kampanyayı nasıl teslim edeceğinizi herkes tarafından bilinmiyor. Çok büyük bir kaos çıkacak. Çağrı merkezleriniz bana tanımlanmamış bu 101 kW'la sizleri çok zor durumda bırakacak. O yüzden gelin bu sefer de herkes için bir güzellik yapalım. 25 Haziran 2025 Türkiye Elektrikli Araç Günü olarak sizlerle beraber bir kampanyaya imza atalım. TOGG'umuzun kuruluşunu adeta bir Teknofest gibi her sene elektrikli aracı yüceltecek bir gün olarak sadece TOGG'lulara tamamen ücretsiz bir gün olarak lansmanını yapalım. Öyleyse bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.